Karabük'ün Eskipazar ilçesinde, beyaz örtüyle kaplanan Çilekbeli geçidini havadan görüntüleyen drone, şahinin saldırısına uğradı. Saldırı anı saniye saniye drone kamerasına yansıdı. Doğasever Süleyman Mutlu, arkadaşlarıyla birlikte drone çekimleri yapmak için beyaz örtünün kapladığı Çilekbeli geçidine geldi. Bir süre sonra gökyüzünde süzülen drone bir şahinin saldırısına uğradı. Pervanesi zarar gören drone daha fazla zarar görmeden yere indirildi.
Evet, vurduğunda sanırım kanadı buraya denk geldi. Benden bir 700-800 metre falan uzakta olduğunu fark ettim drone'un. O sırada gölge, güneş vardı. Gölge yapsın diye üstüme bir hırka attım. Daha net ekrandan görüntü almak için ve o bir 5-6 saniye sonra direkt o Şahin'in, o güzel yaratığın yüzünü gördüm. Sonra bir 10 saniye, yaklaşık 8-10 saniye görüntü kesildi. Ben sandım ki drone'u aldı gitti. Sonra bir telaşa kapıldık. Arkadaşım da arkasından drone'u kaldırayım, göndereyim bir bakalım aldı gidiyor mu diye bakalım derken baktım tekrardan kameraya. Kamerada drone görüntüyü tekrar verdi bana. O süreçte ben sandım kayıt yapmamışım ama kayıt Allah'tan kayıt tuşuna basmışım. Sonra drone'u kendime çektiğimde zaten bana görüntüyü hepsine baktım, açtım ve görüntünün hepsini verdi. Çok da güzel bir görüntü çıkmış. Çok da güzel yakalamışız. Zaten ilk sefer bir kere dalıyor, sonra alamıyor. Tekrardan alttan doğru gidiyor. Bir daha dalmaya çalışıyor. Yine alamıyor. Çok güzel bir anı kaldı benim için. İnşallah devamlı o taraflara gidiyoruz. Dağ bayır geziyoruz. İnşallah böyle devam eder bu görüntüler. Bizim için hoş bir anıydı. Ben daha önce böyle bir olay hiç yaşamadım. Yani hiç yaşamadım. Çevremde çok arkadaşım var drone, görüntü alan drone'la. Onlar da yaşadıklarını bana söylemediler. Ama ben hiç yaşamayacakmışım gibi kullandığım için bir anda yaşayınca acayip bir heyecana kapıldım zaten. Direkt göz göze geldiğimiz andan itibaren yayın kesildi. Ben dedim ki aldı bunu. Onun heyecanıyla ilk deneyim oldu bence. Daha çok birkaç bir grupta paylaştık. Onlar da hem görüntüyü, böyle bir görüntü yakaladığım için tebrik ettiler benim. Hem de gerçekten bir daha bulunmayacak bir anı.